Donanım Haber'den herkese merhaba. Soğuk bir İstanbul günündeyiz. Aşırı soğuk var. Perşembe, Cuma kar geliyor. Biz hemen karın öncesinde yanımda gördüğünüz otomobilin bir testini yapalım ve iki bin yirmi beş yılında Hyundai i yirmi alınır mı? Biliyorsunuz artık e, engelli alımlarında, araç alımlarında Ö T V muafiyeti için yerli üretim şartı getirildi ve o araçlardan bir tanesi Hyundai i yirmi. Belki merak edenler vardır. E, Ö T V alımda işte Hyundai i yirmi avantajlı mı, neler sunuyor, hangi özellikleri var diye. O yüzden size böyle bir e, izlenim oluşturmak açısından test yapmak istedik. Hemen dilerseniz tasarımından anlatmaya başlayalım. Hyundai i yirminin zaten dış tasarımına artık aşinayız. Uzun yıllardır bizimle birçok makyaj operasyonu geçirdi, yenilendi ve artık e, tabii ki eski kasasına göre, yıllar önceki eski kasasına göre daha dinamik, daha aerodinamik bir tasarıma sahip. Bu aerodinamiği aslında bu ön tarafta aşağıya doğru uzanan ve çıkıntılı burun kısmı sağlıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir bombeli yapıya sahip. Buradan havanın daha iyi akmasını sağlıyor. Dinamik, güzel, biraz daha gençlere hitap eden bir tasarım var ama eski kasayı daha çok beğenenler de yok değil böyle. Tabii tasarım görecelidir biraz. Biz tabii ki böyle fıstık yeşili farklı gövde rengine sahip elit donanım seviyesi, en üst donanım seviyesiyle beraberiz. Bunun getirdiği özellikler neler? Bir kere L E D ön farlarımız geliyor. Statik dönüş aydınlatmalarına sahip L E D ön farlarımız geliyor. Ee, onun dışında gövde renginin kombine edildiği parlak siyah detaylar var. Geniş ön panjurda da parlak siyah detayları bolca görüyoruz. Şurada hava girişlerimiz var. Güzel, sportif, agresif bir görünüm sunuyor bizlere. Yan taraftan baktığımızda kompakt bir yapıya sahip olduğunu ve ön tarafta gördüğümüz dinamik tasarımın yan tarafta kendini gösterdiğini görüyoruz. Şöyle arkaya doğru yükselen bir omuz çizgisi var. Bu da ön taraftaki bu aerodinamik alçak burun kısmını arkaya doğru yükselerek destekliyor. Güzel bir görünüm oluşturuyor. En üst paket olduğunu söylemiştim. Önde avantajlarını gördük. L E D ön farlar. Onun dışında bir de arkadakine ek olarak ön e, sensörlerimiz var. Park sensörlerimiz var e, ek donanım seviyesi olarak. Bunda on yedi inç çift renkli jantlarımız geliyor. Giriş seviyesinde on altı inç jantlar bulunuyor. Bunun dışında elektrikli otomatik katlanan ısıtmalı yan aynalarımız geliyor ki şöyle gövde renginde gayet güzel ve küçük ama küçük görünmesine rağmen gerçekten baktığınızda bunu da söyleyeceğim zaten. Gizli nokta neredeyse bırakmıyor. Aracın bu şeyleri de çok ince. Kör nokta çok fazla bırakmıyor. Aracın görüş açısı, görüş şeyleri, dinamikleri gayet güzel. Ee, onun dışında şurada e, parlak krom çıtaları görüyoruz. Yine bu donanım seviyesiyle beraber gelen özellikler. Gayet şöyle yüzgeç antenimiz var. Ee, burada tabii ki elektrikli açılabilir e, sunroofumuz beraber geliyor. Bunun dışında çok fazla bir özelliği yok. iki bin beş yüz seksen üç milimetre aks mesafesine sahip. Aslına baktığımızda en büyük rakiplerinden bir tanesi Clio ki o da yerli üretim ve Ö T V muafiyetli araç alım kapsamına giriyor. İki model bu yüzden çok büyük rekabet içerisinde. Ama aks mesafesi olarak onunla aynı olduğunu, neredeyse aynı olduğunu söyleyebilirim. Bu iki bin beş yüz seksen üç, o iki bin beş yüz seksen milimetre neredeyse aynılar. O yüzden iç mekanda sundukları yaşam alanı da birbirine benzer ama En azından böyle baktığında ön taraftan konuşacak olursak i yirminin biraz daha fazlası var. Clio biraz daha basık duruyor içine girdiğiniz zaman. Onlardan daha detaylı bahsediyor olacağız. Onun öncesinde şöyle arka tarafa bir bakalım. Siyah renkli gövde renginde kontrast oluşturan bir yüzgeç antenimiz beraber geliyor. Arkada boydan boya uzanıyormuş gibi görünen şurada ek bir parça var ama çok bir fonksiyonu yok. Şurada e, L E D stoplarımızı görüyoruz bu tarafta. Yine aslına baktığımızda gövde rengiyle güzel bir kontrast oluşturan şurada parlak siyah tamponumuz ve alt kısımda gri detaylara sahip arka difüzörümüz. Öndeki bu panjurla beraber oluşan agresif ve sportif görünümü destekleyen detaylar bunlarla geliyor. Herhangi bir egzoz çıkışı görmüyoruz. Egzoz çıkışı hemen şurada aşağıda. Tabii ki bu bir Hyundai i yirmi N değil. Şöyle agresif bir egzoz çıkışı da görsek fena olmazdı ama zaten bir litrelik bir motorlu araçtan söz ediyoruz. Çok da sportiflik beklememek lazım. Dış tasarımı ile ilgili detaylar bunlar. Gelin dilerseniz hemen bagajla içeri doğru geçmeye başlayalım. Evet, bugün hava gerçekten çok soğuk. Bazen böyle soğuktan beynim donuyor ve ne söyleyeceğimi unutuyorum. O yüzden böyle dilim sürçerse gerçekten bu videoluk en azından ekstra affola. Hemen şöyle bagajı geçiş yapalım. Tabii ki B segment bir araçtan söz ettiğimiz için elektrikli bagaj kapağı görmek çok da mümkün değil. Şöyle gayet geniş bir bagaj kapağı bizleri karşılıyor. Aslında segmentine göre oldukça iyi açılan, yüksekliği iyi olan ve genişlik açısından gayet güzel bir bagaj girişi, bagaj kapağı bizleri karşılıyor. Tabii ki baktığımız zaman burada eşik birazcık yüksek ama zaten araba kompakt olduğu için çok büyük bir sıkıntı yaratmayacaktır. i yirminin en yumuşak karnlarından bir tanesi, en büyük dezavantajlarından bir tanesi açıkçası bence bagajı. üç yüz elli iki litrelik bir bagajı var arka koltuklar aktif haldeyken. Neden e, biraz zayıf noktası diyorum? Çünkü en büyük rakiplerinden biri olan Clio'da üç yüz doksan bir litre civarında bir bagaj hacmi var. O bundan biraz daha, yani neredeyse kırk litre civarında bir fazlası var. O yüzden biraz burada i yirmi için dezavantaj oluşturuyor. Onun dışında baktığımızda yine kullanım açısından geniş bir bagaj olduğunu söylemek lazım. İhtiyacı görür segment noktasında, yani çok büyük beklenti olmaması lazım. Böyle baktığımız zaman yanlarda e, siyah plastik şeyler görüyoruz. Burada herhangi bir halı kaplama yok ama zemin halı kaplı. Burada gördüğüm kadarıyla hemen şöyle alt kısmına bakayım. Herhangi bir stepne yok. Ee, burada bütün versiyonlarda standart olarak stepne sunulmuyor. Onun yerine bir e, tamir kiti sunuluyor. Burada hemen aşağıda da bir aslında stepne için ayrılmış bir havuz var. Buraya da belki ufak tefek şeyleri, eşyaları koyabilirsiniz bagaj haricinde. Onun dışında şöyle yan tarafta bir tane aydınlatma görüyorum. Bu tarafta yok ve sağda solda ufak böyle çok da ağır olmayan poşetleri asmak için böyle askılıklar bulunuyor. E, gayet güzel bir bagaj hacmi sunuluyor bize burada. Herhangi bir böyle kanca yeri var mı? E, aracı bir şeyleri bağlamak için, bir sabitlemek için bir kanca yeri görmüyorum bu taraflarda. Böyle detaylar yok ama şurada bir, e, bir şeyi tutmak için böyle hafif bir kemer şeyi var. Buraya da belki e, bir nesne koyulabilir. Bagajımız bu kadar. Hemen şöyle bagaj kapağını da kapatalım. Zaten gayet kolay kapanıyor. Hemen şöyle iç tarafa geçelim. Evet, Hyundai i yirminin iç mekanındayız. Arka taraftan anlatmaya başlayalım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bir B segment kompakt bir otomobile bakıyoruz. O yüzden diz ve baş mesafesi konusunda, burada sunulan alan konusunda buna göre beklentilerimizi oluşturmak ve buna göre değerlendirme yapmak lazım. Ben buraya ilk oturduğumda açıkçası bir Kompakt otomobile göre beklentilerimi karşıladı. Çünkü baktığınız zaman ben bir seksen boyundayım ve öndeki koltuk bana göre ayarlı. Buna rağmen şöyle dizlerim ön koltuğa yapışmıyor. Ee, şöyle baktığımda üç parmaklık bir yaklaşık mesafe olduğunu söylemek lazım. Tabii ki bunda koltuk tasarımının da önemi var. Biraz daha böyle bombeli tasarlanmış. O yüzden burada daha rahat bir bacak mesafesi sağlanıyor bana. Ben biraz daha yüksek pozisyonda sevdiğim için ayaklarım da koltuğun altına giriyor. Daha rahat ediyorum burada ama biraz daha koltuk aşağıda olursa çok ayaklar için çok fazla bir yer kalmaz burada. Onu da söylemek lazım. Onun dışında baş mesafesi noktasında şöyle baktığımda yine bir üç parmaklık mesafe var ama burada beni biraz klostrofobik hissettiren bir detay var. Buradaki sunroof yüzünden onun açılma mekanizmasını gizleyen alan aşağı doğru getiriyor tavanı ve burada neredeyse benim göz hizamın biraz yukarısına geliyor. O yüzden birazcık klostrofobik hissettiriyor açıkçası ama şöyle genişlik olarak, böyle tavan genişliği olarak baktığımda kafamı böyle yan tarafa aldığımda çok böyle beni rahatsız eden bir detay yok. E, camın da yüksekliği bence kompakt bir araç için yeterli olduğunu söylemek lazım. E, burada şunu da hemen belirteyim, mutlaka merak edenler olacaktır. Onu ilk başta şöyle söyleyeyim. İki tarafta da çocuk koltuğu için isofix bağlantıları var. Burada fermuarlı olarak gizlenmiş. Ben fermuarlı olmasını seviyorum. Daha derli toplu oluyor. Daha böyle kapaklı falan kaybolma ihtimali olmuyor. İki tarafta da bulunuyor ve şöyle kapıyı zaten açtığımızda, ki göstereceğim dışarıdan da, e, açılma açısı da derecesi de gayet iyi. Buradan hem araca giriş çıkış olarak hem de çocuk koltuğunu çıkarıp sokma açısından gayet konforlu bir kullanım sunacağını e, net olarak söyleyebilirim. Bunu merak edenler için hemen açıklamış olayım. Şöyle koltuklar önde ve arkada kumaş döşemelere sahip. Dikişlerimiz mevcut. Neredeyse koltuklarla aynı renk. Çok kendini belli etmese de güzel bir tasarım oluşturuyor açıkçası. Yani malzeme kalitesi biraz daha ortalama düzeyde segmentinden dolayı aracın ama koltukların konforlu olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arka taraflar böyle çok dik değil. Beni konforlu bir şekilde e, oturabiliyorum burada. Tabii ki bu üç e, kişi çok rahat oturamayabilir bu tarafta ama iki kişi çok rahat bir şekilde yolculuk edebilir. Şöyle orta tarafta bir şaft tünelimiz var ama çok dik değil. Şöyle iki üç parmak bir şey. O yüzden şöyle hemen ortaya da geçeyim. Baktığınız zaman biraz daha tabii ki normal buradaki minderlere göre yüksekte kaldığı için baş mesafesi biraz daha kötüleşti ama kafam yapışmadı. Dediğim gibi çok konforlu bir şekilde değil ama acil kullanımlarda, şehir içi kısa mesafelerde böyle üç kişi rahat oturabilir buraya. Veya buraya bir çocuk koltuğu bağladığınızda diğer çocuğunuz, büyük çocuğunuz burada rahatlıkla yolculuk edebilir. Hemen şöyle malzeme kalitesine gelmiştim. Tabii ki segmentine göre yorum yaptığımızda alt taraf, üst taraf her yerin sert plastik olduğunu görüyoruz. Yani şurada kolunuzu koyacağınız alanda bile sert plastik kullanılmış. Camlarımız ön arka elektrikli. Bunlar da standart olarak geliyor tüm donanım seviyelerinde ve şurada kapı kolu da şöyle parlak bir malzeme yer verilmiş. Bence gayet hoş görünüyor. Tema olarak şöyle iki renk teması var araç içerisinde. Koyu ve açık renk güzel bir şekilde kombinasyon yapılmış. İyi ki burada marka şöyle tavanı da bu koyu renkte yapmamış. Yoksa gerçekten çok klostrofobik bir alan olurdu ve e, burada kötü hissettirirdi ama tavanın açık renk olması güzel bir hissiyat yaratıyor. Orta taraf yine böyle sert plastik ve şurada bir telefonunuzu koyabileceğiniz bir cebe ve Type-C U S B çıkışına yer verilmiş ki burada şarj ederken telefonunuzu da buraya koyabilirsiniz diye. Şöyle çok büyük olmasa da e, ufak tefek böyle şişelerin en azından böyle e, bir litre belki de bir litre alabilir e, su şişesinin koyulabileceği bir cebe yer verilmiş. Yine burası güzel değerlendirilmiş diye düşünüyorum. E, arka tarafta anlatabileceklerim bununla sınırlı. Hemen şöyle ön tarafa doğru geçiş yapalım. Evet, sizlere e, i yirminin şöyle ön tarafını da sürüş kısmında anlatmak istedim. Ön tarafta neler yok neler var. E, şöyle kısaca bir bahsedelim. Yine elit donanım seviyesinde olduğumuz için aslında full paket bir e, versiyonla karşı karşıyayız. Hemen böyle benim önümde e, iki kollu bir direksiyon simidi var ama ben bunun tasarımını beğeniyorum. Hyundai'nin yeni modellerinde olan bir tasarım. Özellikle alt kısmındaki şu kollar, ekstra kollar benim çok hoşuma gidiyor tasarım olarak. E, direksiyon şöyle deri kaplı, biraz daha böyle yumuşak. Yani aracın neredeyse bütün alanlarında tek yumuşak yer burası diyebilirim ve onun dışında şurada kol dayadığımız yer biraz daha yumuşak. Onun dışında konsol kısmı da dahil olmak üzere ve ön tarafta da kapı panelleri dahil olmak üzere yine sert plastik iki renkli tema devam ediyor. Şöyle sol tarafta aslında işte elektrikli camları ve otomatik aynayı kontrol edebildiğim böyle kontrollerim var. Klasik bir yerleşim olduğunu söylemek mümkün. Direksiyonun üzerinde normalde sağ tarafta multimedya ekranı ve sol tarafta aracın işte hız sabitleyicisi, şerit takip sistemi gibi kontrollü olur ama Hyundai burada i yirmi modelinde bunun tam tersini yapmış. Sağ tarafta bu hız sabitleyici ve direksiyonu kontrol, şerit takip sistemi ayarları yer alıyor. Sol tarafta multimedya sisteminin kontrolleri yer alıyor. Açıkçası biraz ters olmuş. Bana biraz ters geldi bu tarafta. Ee, onun dışında hemen önümde on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge ekranım var. Elit donanım seviyesiyle e, gelen bir özellik. Burada da on nokta yirmi beş inçlik e, multimedya, dokunmatik multimedya ekranım ve navigasyonum var. Navigasyon açıkçası yani çok gerekli mi derseniz bence çok gerekli bir e, donanım değil. Neden? iki bin yirmi beş yılındayız. Zaten bütün araçlarda neredeyse Android Auto ve Apple CarPlay desteği mevcut ve telefonlarımızda yansıtma özelliğiyle beraber buraya navigasyonu da çok kolay yansıtabiliyoruz. O yüzden dahili bir navigasyon sistemi çok da gerekli bir donanım değil ama e, burada Hyundai koymayı tercih etmiş. Burada doğrudan navigasyona e, ulaşabiliyoruz. Multimedya ekranından başlamak gerekirse ekranın deneyimi oldukça iyi. Grafikleri böyle ne çok iyi ne çok kötü. Ortalama olduğunu söylemek lazım ve e, akıcı bir e, deneyimi var. Arayüzü oldukça basit. Zaten e, menü kısımları oldukça e, az. Burada tek sayfa üzerinde toplanmış menüler ve e, böyle dokunduğunuzda bir iki saniye gecikme dışında çok böyle bir gecikme takılma olmuyor. E, onun dışında gayet akıcı bir deneyim sunduğunu söylemek lazım. Ekranı kapatmak isterseniz de şuradaki tuştan basılı tuttuğunuzda burada saat çıkacak biçimde ekranı kapatabiliyorsunuz. Tekrar basılı tutarak bu ekranı geriye açabiliyorsunuz. Onun dışında ekranın altında yine dokunmatik kontroller var. Kısa yol tuşları atanmış. Bu da benim hoşuma gitti açıkçası. Bu ekran üzerinden çok fazla arama yapmadan buradaki gördüğünüz menüye doğrudan tıklayıp e, burada ekran üzerinden gidebiliyorsunuz.
Dediğim gibi on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge ekranımız da gayet iyi. Araçla ilgili e, sunulması gereken en elzem bilgileri bu ekran üzerinde buluyorsunuz. Çok fazla kişiselleştirme seçeneği sunmuyor ama yani bu segment için yeterli olduğunu söylemek lazım. Boyutu da gayet iyi. Gayet büyük bir ekran. E, kadranları, tasarımı e, sizin istediğinize göre değişiyor ve burada sürüş modları var. Eco, normal ve spor olmak üzere bu sürüş modlarına göre de değişiyor. Eco modunda mavi, e, normal modda beyaz kadranlar geliyor. Spor modunda da her modelde, her otomobilde olduğu gibi kırmızı kadranlarla karşı karşıya kalıyoruz. Biraz daha agresif bir görünüme bürünüyor diyebiliriz. Onun dışında burada bir mekanik el frenimiz var. Yani ben segmentinden dolayı yirmi, iki bin yirmi beş yıl yılındaki bir araç için eleştirirdim ama yani zaten yeni çıkmış bir araç değil ve e, segmenti de B segment bir araç olduğu için bana açıkçası burada çok da rahatsız edici gelmedi. Mekanik el freni çok da sıkıntılı bir durum değil. Hemen şurada vites kolumuz var ve bunu yedi ileri D C T şanzımanla kombine edilmiş buradaki motor ve bu şanzımanı e, manuel modda da kullanabiliyorsunuz. Manuel modun ne artısı var derseniz de örneğin işte e, karlı yollarda, kaygan durumlarda yokuş aşağı inerken araç böyle birinci viteste e, rahat rahat inebilmek için, fren yapmadan inebilmek için manuel modu kolaylıkla kullanabilir ve böylece daha güvenli bir iniş gerçekleştirebilirsiniz gibi e, kullanım senaryoları mevcut. E, bu modelde kol dayamamız da var. Gerçekten hani konforlu bir özellik. O yüzden ben bindiğim her otomobilde kol dayamayı arıyorum. Alt kısmında çok büyük bir e, böyle depolama alanımız yok ama yine ufak da olsa böyle depolama alanına yer verilmiş. Orta konsolda iki tane, biri büyük biri küçük olmak üzere bardaklığımız da konumlandırılmış. Onun dışında şöyle orta konsolda çok da bir şey yok. Vites topuzun etrafında böyle bazı e, fiziksel tuşlarımız var. Park e, sensörlerinin, park kamerasının e, olduğu tuşlar ve sürüş modunun ayarlandığı tuş olmak üzere böyle bazı fiziksel tuşlarımız yer alıyor. Klima kontrollerimiz elit donanım seviyesinde e, Style'dan itibaren yanılmıyorsam otomatik klima geliyor. Burada otomatik klima kontrollerimiz de böyle yan yana dizilmiş. Gayet kullanımı kolay, konforlu bir özellik sunduğunu söylemek lazım. Orta konsolun hemen ilerisinde elit donanım seviyesinde yine kablosuz cep telefonu şarj ünitemiz mevcut. Bu donanım seviyesinde geliyor sadece ve iki adet U S B girişimiz var. Birisi tip A ve biri tip C olmak üzere burada güzel bir bağlanabilirlik özelliği sunuyor bizlere. Şöyle torpido gözüne baktığımızda hemen aşağı doğru böyle açtığımızda gayet geniş bir torpido olduğunu söylemek lazım. Bu da e, depolama açısından gayet iyi bir özellik olduğunu söylemek lazım. Çünkü araç kompakt bir araç olduğu için sağda solda çok fazla bir depolama gözü yok. En azından böyle torpido gözünün geniş olması burada ekstra fayda sağlıyor diyebilirim. Kapı içlerinde de şöyle arkaya göre tabii ki biraz daha büyük e, gözler yer verilmiş ama dediğim gibi yine de çok fazla bir depolama seçeneği sunmuyor bizlere. E, şöyle hemen güneşliklere bakayım. Açtığımda makyaj aynasının olduğunu görüyorum. Açtığınız gibi e, ışık açılmıyor ama sizin buradan manuel olarak açıp kapatmanız gerekiyor. Yine de böyle bir ışığın sunulması gayet iyi olmuş. Hemen yolcu tarafına da bakayım. Yine aynı şekilde makyaj aynası ve aydınlatmamız yer alıyor burada da. i yirminin iç mekanı arka tarafta böyle çok fazla hissettirmese de ön tarafta Gayet olduğundan geniş bir hissiyat verdiğini söylemek mümkün. Özellikle Clio ile kıyasladığımda orada biraz daha dar hissettiriyor ama i yirmide öyle değil. Aynı segment olmalarına rağmen daha geniş bir araca binmişsiniz hissiyatı yaratıyor. Ön tarafta özellikle. Zaten sürücü olarak daha çok aracın bu tarafında bulunacağınız için ben verdiği bu hissiyatı açıkçası beğendim. Gelelim teknik detaylara. iki bin yirmi beş yılının Şubat ayındayız. iki bin yirmi beş yılına itibariyle tabii ki bu kullandığımız araç iki bin yirmi dört model bir araç, iki bin yirmi beş model değil. iki bin yirmi beş itibariyle Hyundai i yirmide bir nokta dört litre atmosferik motor sunulmuyor. Onun yerine bir nokta iki litrelik atmosferik M P I motor ve bir nokta sıfır litre turbo benzinli motor seçenekleri mevcut. Elit donanım seviyesinde biz şu anda bir nokta sıfır litre üç silindirli benzinli motoru kullanıyoruz. Tabii ki bu motorun bu otomobile sağladığı neler, sürüş deneyimi neler? Ben size şimdi üç dört günlük bir elde ettiğim deneyimi paylaşacağım. Tabii ki ben uzun soluklu bir kullanıcı değilim. Sadece e, kısa e, deneyimi aktarabilirim sizlere. bir nokta sıfır litre üç silindirli turbo benzinli motor, e, yüz beygir maksimum güç ve yüz yetmiş iki Newton metre maksimum tork üretiyor. dört bin devirden itibaren maksimum gücünü veriyor ama maksimum torkunu yüz yetmiş üç Newton metrelik maksimum torkunu bin beş yüz devirden itibaren sunuyor. Bu motor bu araç için yeterli mi? Evet, B segment, kompakt, çok da ağır olmayan bir otomobilden bahsediyoruz. O yüzden turbo desteğiyle beraber, bu çok önemli. Turbo, sahip olduğu turbo desteğiyle beraber bu araç için gayet yeterli bir motor. Seri, aracın hızlanmaları olsun, ara hızlanmaları olsun. Örneğin bir sollamaya çıktığınızda gayet, e, tepki, hızlı tepki verdiğini, e, gayet bu araç için yeterli olduğunu söylemek lazım. Tabii ki özellikle bir nokta dört litrelik motoru kullananlar için, e, bayır çıkmada olsun, böyle, e, bir anda hızlanmada olsun, e, turbo motorla arasında ne kadar fark olduğunu anlayacaklardır o kullanıcılar. Onu söylemek lazım. Fabrika verilerine baktığımızda bu aracın son hızının yüz seksen beş kilometre saat olduğunu ve sıfır yüz hızlanmasını on bir nokta dört saniyede tamamladığını söylemek mümkün. E, ortalama yakıt tüketimi de altı litre. Tabii ki, e, benim deneyimim ne oldu? Ben İstanbul içinde yüz on yüz yirmi kilometre kullandım bu aracı. Genel olarak yoğun trafikte kullandım. Yani dur kalk trafik oldukça yoğundu. Hemen şöyle kendi yakıt tüketimime baktığımda toplam kullanımda evet yüz yirmi altı kilometre kullanmışım ve İstanbul içinde yoğun trafikte benim ortalama tüketimim yedi nokta altı litre olmuş. Ee, bazen böyle akıcı trafikte yetmiş seksen hızlarda altı nokta sekiz altı nokta dokuz litreleri gördüm ama genel olarak kullanımım yedi nokta altı litre civarında. Çok yoğun dur kalk trafikte sekiz dokuz litre arası tükettiğini söylemek lazım. Uzun yolda sabit yüz on yüz yirmi kilometre saatte beş buçuk altı litre civarında bir tüketiminiz olabilir. beş buçuğa çok düşmez ama altı litre dolaylarında dolaşırsınız diye düşünüyorum. Bu arada motorla ilgili şu çok merak ediliyor. Zaten bir litre üç silindirli benzinli motorların genel karakteridir bu. Biraz böyle titreşimli, gürültülü çalışır. Evet, bu otomobilde de öyle. Zaten motor sesini böyle gaz verdiğinizde hemen belki mikrofondan yansıyor mu bilmiyorum ama çok güzel. Ben üç silindirli motorların böyle Hafif gürültülü sesini beğeniyorum açıkçası. Hoşuma gidiyor. Ama onun dışında evet, merak edildiği üzere titreşimli çalıştığını söylemek lazım. Özellikle aracı ilk çalıştırdığınızda motor soğuksa biraz daha titreşimli çalışıyor ve devir birazcık e, yüksek oluyor. Tabii ki ısındıktan sonra o devir düşüyor. Aracı ondan sonra hareket ettirmeniz daha iyi olur böyle üç silindirli benzinli motorlarda. Tabii ki o titreşim tamamen gidiyor mu? Tamamen gitmiyor ama hafif azalıyor. Yani rölantide bile titreşimi hissediyorsunuz araçta dururken bile. Ee, onun dışında ama yoldayken onu zaten çok fazla hissettirmiyor size. Rölantide biraz daha fazla anlıyorsunuz. Rahatsız edici bir düzey var mı? Tabii ki rahatsız edici bir düzeyde titreşim yok. Onu söylemek lazım. Motorun oldukça yeterli olduğunu söylemiştim. üç tane sürüş modu var. Hatırlatayım. Eco, Normal, Sport. Bence bu araçta üç tane sürüş modu gerekli mi? Bence gerek yok. Yani zaten i yirmi segmenti gereği, boyutları gereği çoğunlukla şehir içinde kullanılacak bir araç. Tabii ki bununla uzun yol yapılmaz mı? Yapılır. Ama genel olarak şehir içinde kullanılacak bir araç olduğu için normal mod bu otomobil için gayet optimum kullanım sunuyor. Ben genelde normal modda kullanmayı tercih ettim. Eco modunda gerçekten e, tabii ki biraz daha yakıt tüketimini azaltmak adına böyle e, gaz tepkisi fazlasıyla kısıtlanıyor. Bu durum benim çok hoşuma gitmedi. Ya dur kalk trafikte sizin için çok böyle etkili olmaz ama biraz daha akıcı trafikte, altmış yetmiş trafikte onu anlayabiliyorsunuz. Çok fazla kısıtlıyor. Gaz tepkisi e, çok azalıyor. Böyle gaza dokunuyorsunuz ama fazla gitmiyor gibi. O yüzden ben genelde normal modda kullanmayı tercih ettim. Spor modu da çok gerekli değil. Evet, uzun yolda spor alıp gayet iyi gazlayabilirsiniz. Çünkü spor modda gaz fren tepkisi gayet iyi şey yapıyor. Direksiyonda çok anlamıyorsunuz onu. Çok etki etmiyor ama gaz tepkisi gayet şey oluyor. Böyle yüksek devirde tutmaya çalışıyor aracı. Devirli tuttuğu için de siz böyle gaza dokunduğunuz anda daha hızlı tepki veriyor. Normal modla spor mod arasında gerçekten sürüş keyfi açısından bayağı bir fark oluyor tabii. Ama neyde de fark oluyor? Yakıt tüketiminde de fark oluyor. Yakıt tüketiminde de bunu net bir şekilde görüyorsunuz. i yirmiyi alacak kitle için özellikle ben de i yirmiyi almak istesem yakıt tüketimi benim için çok önemli olur. O yüzden dediğim gibi hani normal modda kullanmak bunu gayet e, iyi bir deneyim sunuyor. Uzun yolda da normal modda gayet iyi kullanıp keyif alabilirsiniz. Bunu da söylemek isterim. Gelelim e, yalıtıma ve e, burada işte ses yalıtımı olarak bize neler sunuyor? Süspansiyon konforu olarak neler sunuyor? E, yalıtım olarak zaten segmentinin e, ortalamalarında olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki dışarıdan böyle içeri biraz ses alıyor. Özellikle ben birazcık yol sesi aldığını, böyle lastik sesi aldığını e, şahit oldum yüksek hızlarda ama şunu söylemek lazım. Yani kış aylarındayız. Araçta kış lastikleri var. Onun da mutlaka etkisi olacaktır. Örneğin yaz lastiği olduğunda belki bu kadar içeri, belki değil mutlaka e, böyle yol sesi azalacaktır ama şu an kış lastikleri olduğu için hem tüketime hem de böyle içeri yansıyan yol gürültüsüne e, mutlaka kış lastiklerinin etkisi vardır. Onu söylemek lazım. Rüzgar yalıtımı fena değil. yüz on yüz yirmi kilometre saatte böyle içeriye biraz ses aldığına şahit oluyorsunuz ama rahatsız edici mi? Hayır. Zaten aracın ses sistemi de gayet yeterli. Altı hoparlörlü bir ses sistemi var. Gayet güzel, keyifli. Müzik dinlemeyi de seviyorsanız böyle hafif Şeyi de müziği de açtığınızda zaten sizi güzel bir şekilde dışarıdan soyutluyor. O ne o rüzgar sesini, ne o yol sesini, ne de motorun sesini duyuyorsunuz. Gayet konforlu bir şekilde yolunuza devam edebiliyorsunuz. Süspansiyon noktasında evet, kendi segmentinde bile süspansiyonun diğer rakiplerine karşı biraz sert olduğunu söyleyebilirim. Özellikle şehir içi yollarda, ki hani Türkiye'nin yolları biraz engebelidir, biraz çukurludur biliyorsunuz. Türkiye yolu, yani Türkiye'de üretilmesine rağmen biraz buranın yollarına göre sert kaçmış süspansiyonu. Böyle çok fazla çukur olmamasına rağmen kasislerde hafif böyle yollarda dalgalanmalar olur ya, orada bile sert bir şekilde hissediyorsunuz bunu. Onu size hissettiriyor. Yani çok fazla rahatsız etmese de beni açıkçası birazcık daha sanki hani konforlu olsaydı, biraz daha yumuşak olsaydı süspansiyonu dedirtti. Ama bunun artısını nerede görüyorsunuz? Yol tutuşta görebiliyorsunuz. Özellikle virajlarda süspansiyon sert olduğu için size daha fazla güven veriyor. Açıkçası beni virajları sert bir şekilde alırken bile bana bu güveni verdi. Yol tutuşu gayet iyi. Bu yumuşak süspansiyon sayesinde böyle herhangi bir şekilde yatmadığını görüyorsunuz. Size güven veren bir kullanım sunuyor. yedi ileri D C T şanzımanı da, çift kavramalı şanzımanı da motorla uyumunu beğendim. Açıkçası vites geçişleri gayet iyi. Seri vites geçişleri var ve size çok fazla hissettirmiyor. Sadece normal modda yavaşladığınız esnada çok böyle vites düşürmekte birazcık geç kalıyor. Bu da aracın devrini düşürüyor. Biraz kullanım açısından e, sıkıntı yaratıyor ama ben çok bunun e, her zaman sorun yarattığına şahit olmadım. Bir de vites geçişlerinde ilk bir iki viteste birazcık böyle vitesin geçişini anlıyorsunuz. Biraz hafiften silkeliyor ama üst viteslerde biraz daha hızınız arttıkça bunu size yansıtmıyor. O yüzden gayet uyumlu çalıştığını, şanzımanın da gayet iyi bir şekilde konforlu bir sürüş deneyimi sunduğunu söylemek isterim. Evet, başta söylediğim gibi Hyundai i yirmi engelli Ö T V muafiyetli araç alımında getirilen yerli üretim şartında alınabilecek otomobillerden, en uygun otomobillerden bir tanesi. iki bin yirmi beş yılında böyle bu şekilde tercih edilebilir mi? Evet, tercih edilebilir. Peki fiyatları nasıl? Başta söylediğim gibi bir nokta iki litre atmosferik motor ve manuel şanzıman kombinasyonuyla iki bin yirmi beş yılının Şubat ayında kampanyalı fiyatlarla dokuz yüz seksen dört bin liradan başlıyor. Yani bir milyonun altında kalan nadir modellerden bir tanesi. Ee, onun dışındaki versiyonlar bir nokta sıfır litre turbo motorla tercih edilebiliyor ve jump donanım seviyesinde bu motorla bir milyon yüz altı bin T L'lik bir e, başlangıç fiyatı var. Bizim kullandığımız araç bu arada bir milyon üç yüz bin T L'lik liste fiyatına sahip kampanyalı olarak. Tabii ki elit donanım seviyesi. Bunun bir altında style donanım seviyesi var. Onun fiyatı da bir milyon iki yüz dört bin T L. E, elit donanım seviyesi ile style donanım seviyesi arasında bence hani özellikle birazdan sayacağım donanımlar e, sizin için çok önemli değilse aradaki yüz bin T L'lik farka çok gerek yok bence. Bu araç style donanım seviyesiyle de gayet e, güzel bir şekilde tercih edilebilir. Peki nedir o donanımlar? Hemen size söyleyeyim. Style'a ek olarak bunda sunroof, on yedi inç jant, ön park sensörü, anahtarsız giriş ve çalıştırma, on nokta yirmi beş inç dijital gösterge ekranı, ambiyans aydınlatma, e, otomatik kararan iç dikiz aynası, otomatik katlanır yan aynalar ve kablosuz şarj özellikleri mevcut. Eğer bu donanımlar sizin için çok özel, böyle önemli değilse, ya bunlar olmadan da ben aracı kullanırım, gayet keyif alırım derseniz, yani yüz bin lira farkı vermeden style donanım seviyesinde rahatlıkla tercih edip e, kullanabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım. E, Hyundai i yirmide giriş seviyesinden itibaren güvenlik donanımları standart olarak sunuluyor. Bunlar neler? Yokuş kalkış desteği, e, ikincil çarpışma önleme freni, ön arka park sensörleri, ön park sensörünün elit donanım seviyesine geldiğini söylemiştim. Onun dışında diğerlerinde yok. Geri görüş kamerası, e, arka yolcu veya eşya uyarısı, hız sabitleyici, şerit takip sistemi, şeritte kalma asistanı, sürücü dikkat uyarısı gibi birçok özellik giriş seviyesinden itibaren standart olarak sunuluyor. E, bu da i yirminin dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi. Evet, sizlere üç dört günlük kullanım sonrası Hyundai i yirmi ile ilgili, e, sürüş olsun, motor deneyimi olsun, konfor olsun ve donanım, teknoloji tarafında elde ettiğim deneyimleri ve görüşlerimi aktarmaya çalıştım. E, benim aktardıklarım dışında sizin merak ettiğiniz sorular varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Oradan cevap vermeye çalışıyorum genellikle. Bunun dışında bizim otomobil testlerimiz devam edecek. Yeni modelleri de teste almaya devam edeceğiz. O yüzden daha sonraki videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.